Buzulların erimeleri bazı karaların yükselmesine neden olmaktadır. Bunun nedeni buzul örtüsü ortadan kalktığında kara üzerindeki yük de ortadan kalkmakta ve bu kara parçası manto üzerinde yükselmeye başlamaktadır. Yukarıda anlatılan kavram aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Sevgili arkadaşlar, bizim üzerinde yaşadığımız kıtanın adı litosfer katmanıdır. Bu litosfer katmanı ağırlığıyla doğru orantılı olarak hemen altımızda bulunan mantoya yarı gömülü halde dengede durmaktadır. Nasıl bir gemi denizin üzerinde dengede duruyorsa bizim kıtalarımız da manto üzerinde bu denge halindedir. İşte kıtaların yükünün hafiflemesi, yani yukarıda anlatıldığı gibi buzulların erimesi falan olayından dolayı kıta hafifleyince yarı gömülü olan bu e, kıta yukarıya doğru hareket eder. Ve üzerindeki yük arttığı zaman da içeriye doğru gömülür. İşte arkadaşlar bu anlatılan kavram izostati kavramıdır. Şimdi izostazi kavramıdır. Bu e, mantonun e, kurduğu denge haline de işte izostatik denge adı verilmektedir. Yani yukarıda bahsedilen kavram aslında izostazi kavramıdır sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi başkalaşım kayaçlardan bir tanesidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, ÖSYM bunu yapmayı çok seviyor. Başkalaşım kayaç sorarken, özellikle başkalaşım sorarken e, onun başkalaşmış, başkalaşmadan önceki halinde soruyor. Sevgili arkadaşlar bakın burada e, granitlerin aşırı sıcak ve basınç altında kalması sonucunda gnays'a dönüştüğünü biliyoruz. Yani ne oldu? Granit gnays'a dönüştü. Burada başkalaşım olan kısım gnays kısmıdır. Tamam. Bu magmatik kayaçlar veya sedimenter kayaçlar aşırı basınç sıcak altında kalınca başkalaşıma uğrar. Burada cevabımız gnays olacak. Daha önce de söyledim. Gördüğünüz gibi çok fazla e, bu kayaçlardan soruyorlar. Hatta neredeyse her sene kayaç sorusu var. Lütfen bu kayaçları ezberleyin. Başkalaşımda da buna dikkat edin. Tamam. Şıkları ikisini birden verirler. Granit e, aşırı sıcak ve basınç altında kalınca granit gnays'a dönüşmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız burada Bursa'dır. Faylar üzerinde hareket eden, hareket gelişen yer kabuğundaki büyük ölçekli kırıklar ve sınırlan, e, sınır, e, sınırladıkları blokların göreceli hareketlerine göre sınıflandırırlar. Şimdi burada fay türlerini vermiş sevgili arkadaşlar. Şimdi burada fay türlerini şekil üzerinden çıkartmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar birinci şeklimiz normal faydır. Normal fayın özelliği bir blok yükselirken bir blok aşağı doğru çökmektedir. Mesela bizim Ege bölgesindeki e, horst ve grabenler var ya, horst ve grabenler normal fayların olduğu yerlerde oluşur. İşte horst kısmı yükselirken graben kısmı çökmektedir. Yani bir numara burada normal faydır. İki numara zıt yönlü hareket eden iki tane kütleyi görüyoruz. Bu zıt yönlü hareketlere bizler doğrultu atılımlı faylar diyoruz.
Hatta bunlar kendi içerisinde iki grupta toplanır. Ee, sağ yanal atılım, sol yanal atılım diye e, ikiye ayrılır. Mesela bizim ülkemizin e, kuzeyindeki Kuzey Anadolu fay hattı doğrultu atılımlı, hatta sağ yanal atılımlı bir faydır diyebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncüsü ise ters faydır. E, ters fayın özelliği, yani daha doğrusu normal faydan farkı, e, yükselen bloğun altına alçalan blok dalıyor. Yani birbirinin altına doğru bir dalma hareketi meydana getiriyor. Bu da bizim ters fayımızdır. Burada şıkkımız D şıkkıdır. Şekilden tahmin etmemizi istemişler arkadaşlar.